Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak Ömerbey köyümüzde Duran amcamızın çatısı ve samanlığı zarar görmüş, yangın çıkmış. O yangına geçmiş olsun dileklerimizi iletmek için geldik.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun. İnşallah cana gelen, mala gelen bir şey, hayvanlarımızda falan bir zarar yoktur inşallah.
Sağ olun. Yok şimdilik.
Yok. Onunla çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bizim yapabileceğimiz, biz sorun odaklı ve çözüm odaklı Cumhuriyet Halk Partisi olarak çalışıyoruz. Bu konuda da yapabileceğimiz, bir yardım edeceğimiz bir konu olursa bizi ararsanız sevinirim Duran Bey.
Tamam abiciğim.
Her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak yanınızdayız. Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Zararınız çok mu?
Zarar
Ne kadar var?
zaten 8 milyarlık bir şey var. Balya var.
Balya var.
Evet.
Buraya
Hayvancılıkla uğraşıyorsun. Aynı zamanda tarım var.
Evet. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Tarım var.
Bu sene nasıldı? Şeyler nasıldı?
Normal. Normal abi.
Kayıp var mıydı?
Kayıp.
Yani %30 civarında bu ürünlerde bir kayıp söz konusu Çorum genel.
Buğdaylarda var evet.
Buğdayda mı var? Buğdayda var.
Kuraklıktan dolayı var. Evet.
doludan başkanım, bir de doludan da hasar gördüler. Üründe para etmiyor. Bu saman sıkıntısı yaşıyor zaten.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Allah daha beterinden saklasın.
Amin.
İnşallah görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz.